Bugün çok özel bir bölgeyi ve onun içinde barındırdıklarını, sakladıklarını ve hayat verdiklerini izleyeceğiz. Bölge Yıldız Dağları, diğer adıyla Istrancalar. Sabrınıza sığınarak bölge hakkında biraz bilgi vermem gerekiyor. İşte haritada görüyoruz. Sağ üstte İstanbul'dan başlayarak Karadeniz kıyısı boyunca uzanan koyu yeşil alan Yıldız Dağları'dır. Diğer adıyla Istrancalar. Yıldız Dağları Çatalca'dan başlayarak batıya doğru 200 kilometre kadar uzanmaktadır. Bu alanın genişliği ortalama 50 kilometre dolayındadır. Istrancalar haritada da gördüğümüz gibi Trakya'nın kuzeyinde yer almaktadır. Aynı bölgeye şimdi de batı yönünden bakıyoruz. Kırklareli'nden başlayarak doğuya doğru baktığımızda karşımıza işte bu görüntü çıkar. Trakya'nın geneliyle kıyaslandığında koyu yeşil alan çok dar bir bölgeymiş gibi görünüyor. Darlığı evet ama önemi öyle değil. Burası en az tüm Trakya kadar değerli. Gördüğümüz bu yeşil alan Trakya'nın su ihtiyacına çok büyük katkı sağlayan akarsulara sahip. En önemlileri Ergene Nehri de burada doğarak Trakya'yı boydan boya aşıp Meriç Nehri'ne ve oradan Ege'ye ulaşıyor. Yıldız Dağları'nın en yüksek yeri Maya Tepesi. Rakımı 1030 metre kadardır. Bu dağların ortalama yüksekliğini 600 metre olarak ifade edebiliriz. Istrancalara şimdi de kuzeyden, Karadeniz yönünden bakıyoruz. Buradan bakarken ilk dikkatimi çeken şey İstanbul dahil Karadeniz kıyılarının halen önemli ölçüde ormanlarla kaplı olduğu. Bu umut ve mutluluk verici. Tekrar Istrancalara devam ediyoruz. Poyraz rüzgarlarının Karadeniz'den taşıdığı nemler Istrancaların kuzey yamaçlarına ulaştığında önemli bir kısmı burada kalmakta. Bu durum Istrancaların kuzey yamaçları için büyük avantaj oluşturmaktadır. Tüm Yıldız Dağları'nın yani Istrancaların üçte biri Bulgaristan sınırları içerisinde yer alır. Kalan üçte ikisi de ki bu 194 bin hektarlık bir yüz ölçümü demek, bizim sınırlarımızda ve bu alanın da neredeyse tamamı neredeyse Kırklareli ilimizin sınırları içerisinde yer almaktadır. Istranca Tabiat Parkı olarak gördüğümüz alan Bulgaristan'ın kendi sınırları içerisindeki bölgeyi ifade ediyor. Bulgaristan 30 yıl önce bu bölgenin tamamını Tabiat Parkı olarak ilan etti. Ne diyelim? Darısı bizim ıstırancalarımızın başına. İşte bu genel görünümden sonra artık videoya adını veren kan kırmızı şakayıklara doğru ilerleyebiliriz. Yıldız Dağları ilk bakışta yemyeşil zümrüt ormanlar olarak görülür. Merak edecekler için hemen belirteyim. Şu görmekte olduğunuz görüntü Kula Köyü'nden.
Karayokuş bölgesinden. Fotoğrafın çekildiği yeri ben Seyir Tepesi diye adlandırmıştım. Seyirtepe'de neymiş, neresiymiş diye ilgi duyanlar için burasının Facebook sayfa adresini videonun altına not olarak bırakacağım. İzlediğimiz şu görselde de ormana biraz yakından bakmış oluyoruz. İpucu mahiyetinde olsun diye. İşte şu gördüğümüz orman manzaraları, tüm bunlar çok güzel ve son derece değerli. Ancak çok daha fazlası var. Bu zümrüt örtünün altında gizlenenler, bu zümrüt örtü sayesinde burada hayat bulan canlı ve bitkilerin, akarsuların muhteşem dünyası. Sırası geldikçe hepsini tek tek paylaşacağız ve onların hepsine daha yakından bakacağız. Ve işte kan kırmızı şakayıklar. İlk sözüm şu olsun. Kırmızı şakayıklar ıstırancaların sultanlarıdır. Zerafetleri, yakuttan renkleri, asil duruşları onları son derece çekici kılıyor. Istrancaların serin, gür ormanlarında onlarla bir kez karşılaştığınızda artık her yıl yeniden görmek istersiniz. İyi haber, kan kırmızı şakayıklar ıstırancalarda bol miktarda var. Kötü haberse şu, kan kırmızı şakayıklar her yıl Mayıs ayı başlarında açarlar ve verimli ömürleri bir hafta 10 gün kadardır. Şakayık çok farklı alt türlere sahip bir çiçek. Yurdumuzun birçok yerinde farklı şakayık türleri bulunmaktadır. Burada görmekte olduğumuz kan kırmızı şakayıklarla Yıldız Dağları'nda karşılaşıyoruz. Burada halk tarafından kami olarak adlandırılmaktadırlar. Balkan şakayığı da denilmektedir. Bazen de yabani şakayık. Ancak görmekte olduğumuz ve kan kırmızı şakayık olarak ifade ettiğim bu şakayıkların ulusal düzeyde ifade edebileceğimiz doğrudan onları tanımlayacak bir adı maalesef yok. Ya da ben bulamadım. Şakayıkların gövde boyları ortalama 50 santim civarında olmaktadır. Bazen 70-80 santime kadar ulaştıkları da görülebilmektedir. Şakayık çiçeklerinin dökülmesinden sonra gövde sapları ucunda bulunan ve Temmuz-Ağustos aylarında oluşan tohumlar vasıtasıyla üremektedirler. Çiçekler genel olarak 5-10 santim çap genişliğindedir. Şakayık endemik bir tür olduğundan koruma altındadır. Koparılması bulunduğu yerden başka bir yere nakli yasaktır. Nasıl denir? Çiçek dalında güzeldir. Tabii ki şakayıklar da öyle. İzlemeye devam ediyoruz.
İşte burada gördüğümüz bu pembemsi renkteki şakayıklar çok nadir olarak görünür. Bunlara doğada çok nadir rastlanır. Özellikle kan kırmızı şakayıkların bulunduğu Yıldız Dağları bölgesinde. Ben işte bu gördüklerinizle ilk kez karşılaştım ve bu şekilde fotoğrafladım. Onları ilk gördüğümde heyecandan çığlık atıp havaya zıplayışımı hala unutamıyorum.
Değerli dostlar, videonun sonuna geldik. Umarım bir nebze de olsa kan kırmızı şakayıkları ve biraz da ıstırancaların genel durumunu size ifade edebilmeyi başarmışımdır.